Merhaba arkadaşlar, bugün Scratch dersleri 11. videomuzda karşınızdayız. Bugün yapacağımız uygulama, artık oyun yapımına geçiyoruz. Hepimizin yakından tanıdığı, çocukken bol bol oynadığımız Pacman oyununu beraber yapacağız. Öncelikle benim projemin ismine diyorum ki Pacman. Proje ismini verdim. Proje ismini vermeden projenize başlamayın. Pacman için bir arka plan ihtiyacım var ve bir de Pacman karakterine ihtiyacım var. Ben arka planı isterseniz buradan bir dekor çizden çizebilirsiniz. Kendi arka planınızı oluşturabilirsiniz. İsterseniz de Google'dan görsellerden Pacman arka plan yazıp orada çıkan görseli sağ tık yapıp resmi farklı kaydet butonuyla bilgisayarınıza kaydedebilir ve bilgisayara kaydettiğiniz o resmi gelip burada dekorlarımdan, bilgisayarımdan dekor yükle butonuyla buraya yükle. Ben kendi dekorumu çizeceğim. Geliyorum. Çizime geldim. Şimdi dekorumu çizmek istiyorum. Birinci dekorumla işim yok. Onu kapattım. Buradan çizim araçlarını kullanabilirsiniz. Ben buradaki dikdörtgen çizim aracını kullanacağım. Arka planıma bir renk vermek istiyorsam öncelikle çizim aracımla arka planımı şöyle bir renklendirebilirim. Ben beyaz kalmasını istiyorum. O yüzden beyaz kalsın. Ben bu beyazın üzerine çizim yapacağım. Pacman'im öncelikle nerede doğsun? Doğacağı yeri belirlemek istiyorum. Renklerimden mavi tonlu bir yer seçiyorum. Ekranın tam ortası olabilir. Şu kısımda Pacman'im doğsun. Pacman'im doğacağı alan burası. Daha sonra Pacman'in hareket edeceği kısmı çizmek istiyorum. Geldim. Siyah rengi seçiyorum. Benim rengim siyah olsun istiyorum. Pacman'in hareket edeceği noktalar. Kafama göre çiziyorum. Şöyle bir nokta olsun. Önce dış çerçeveyi çiziyorum. Oyun alanı belli olsun diye. Sonrasında içinin çizimini yapacağım. Dış çerçevem şu şekilde hazır. Doğduğu alan burası. Diyorum ki şuraya gidebilir mesela benim Pacman'im. Şuralara gidebilir. Şurada şöyle bir hareketi olur.
Şurayı uzun yapalım. Şu an kafama göre yapıyorum. Siz nasıl bir şekil vermek istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Hepsini buradaki dikdörtgen çizim aracıyla yapıyorum. Bu kadar çizim yeter bence. Benim arka planım burası. Pacman'in bu ekranın tam ortasından doğacak ve bu alanların içerisinde yer alan canavar varsa canavardan kaçmaya çalışacak. Başka yemesi gereken yiyecekler varsa onları yemeye çalışacak. Şimdi geliyorum Pacman'imi eklemeye. Pacman'imi de kendim çizeceğim ben. Çizimden kostümlere geldim. Kostümlerin içerisinde bu sefer çember çizim aracını alıyorum ve renk olarak sarı seçiyorum. Şöyle bir sarı tonlamasıyla seçtim. Pacman'imi bu açıyla çiziyorum. Şimdi bunun içerisinde bir ağız kısmını yapmam gerekiyor. Bunu da silgiyi seçtim. Ve şöyle bir tam ortasını sildim. Bana bu kadar yeterli. Kuklamın ismine Pacman diyorum. Pacman kuklam hazır. Büyüklüğü 100 fazlaysa ben bunu 50 yaparım. Bakıyorum 50 buralara sığar mı? Sığmadı. Bunu 30 yaptım. Şimdi baktım. Evet, her yere sığar benim Pacman'im. Şimdi sıra geldi Pacman'imin yemesi gereken yiyeceklere. Bir kukla seç diyorum. Buradan yiyecekler kısmını seçtim. Elmayı seçiyorum. Pacman'im elma yesin. Elma karakterim buraya yüklenecek şimdi. Elmanın boyutu da fazla. Elma da 50 boyutunda olsa benim işimi görür. Tamam. Elma karakterim de burada. Şimdi Pacman'ime kod yazmaya başlıyorum artık. Pacman'im, örnek veriyorum, oyun bitti tam şurada. Yeni oyuna başlamak istediğim zaman Pacman'im şu mavi kısımdan doğması gerektiği için mavi kısmın konumunu vereceğim ben. İlk baş. Olaylar diyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda Pacman'in konumu nedir? X'i 20, Y'si eksi 8 olan konumuna gitsin.
Bu konumdan başlayacak. Şimdi oyun oynarken Pacman elma yedikçe benim puanım diye bir değişkenim olacak. Bu puan artacak. Oyuna böyle yabancı karakterler ekleyeceğim işte. Onlar da Pacman'in puanını düşürecek. Onu denk geldiği zaman, ona çarptığı zaman da puanı düşecek. O zaman geliyorum buradan bir değişken oluştur diyorum. Bakın burada değişken. Bir değişken oluştur butonuna bastım. Benim değişkenimin ismi nedir? Puan. Tüm kuklalar için geçerli yaptım. OK butonuna bastım. Bak burada benim puan değişkenim var. Her oyuna başlamamda puanın sıfırlanmasını istiyorum. Puan sıfırlanacak. Yoksa başkasının oyuna devam ettiğimde onun puanından devam etmiş olurum. Değişkenimi sıfır yap komutunu aldım. Hangi değişkenimi? Puan değişkenimi sıfır yapacak. Benim her yeşil bayrağa basmamda. Bak burada mesela oyun bitti. Yeşil bayrağa bastım. Karakterim buraya geldi. Sonra puanını sıfır yaptım. Güzel. Şimdi sıra geldi Pacman'imin hareket kodlarını yazmaya. Geliyorum. Diyorum ki Pacman'im 10 adım gidecek. Bu 10 adım gitme olayını sürekli tekrarlayacak. Ve bunu buraya yapıştırıyorum. Başlattığım zaman bak karakterim hızlı bir şekilde hareket etti. Ama bu çok hızlı gitti. Diyorum ki bu biraz yavaşlasın. 0.1 saniye beklesin istiyorum. Her 10 adım gitmesinde 0.1 saniye beklerse bak hızı yavaşladı. Daha hızlı gitmesini isterseniz 0,01, işte oradaki biri değiştirebilirsiniz kafanıza göre. Benim Pacman'im hareket etti. Sıra geldi yön tuşlarımı basmaya. Bak Pacman'im dümdüz hareket ediyor. Ben yukarı aşağı sağa sola gitmesini istiyorum Pacman'imin. Diyorum ki benim Pacman'imde yukarı ok tuşuna basıyorsa yukarıya yönelsin. Aşağı ok tuşuna basıyorsa aşağı yönelsin. Eğer komutunu kullanacağım. Eğer diyorum. Buraya sürekli tekrarların içerisinde devam ediyorum. Eğer yukarı ok tuşu basılı ise, bak boşluk tuşuna basılı mı komutunu aldım. Boşluk yerine diyorum ki yukarı ok. Yukarı ok tuşuna basılı ise ne yapacak benim karakterim? 90 yönüne yönel komutunu aldım. 90 değil. Yukarısı neresi? 0 yönüne yönelecek. Benim karakterim. Sonra geliyorum. Yine eğer komutunu aldım. Tekrardan yukarı tuşuna basılı mı yerine bu sefer diyorum ki aşağı ok tuşuna basılı mı? Aşağı ok tuşuna basılı ise hangi yöne yönelecek? Aşağı, yani 180. Sıra geldi sağ ok ve sol ok tuşlarını yapmaya. Yine eğer komutumu alıyorum. Aşağı ok tuşuna basılı mı? Bu komutu yerleştiriyorum. Bak ne yapacağım bu sefer? Sağ. Sağ ok tuşuna basılı ise 90 yönüne yönelecek.
Tam tersi olursa sol tarafa yönelecek. Eğer sol ok tuşuna basılı ise, bak komutlarımın hepsi aynı. Bir tanesini yaptıktan sonra hepsi aynı. Sağ yerine sol, sol yerine yukarı aşağı komutlarını ekliyorum. Bu sefer hangi yöne yönelecek? Geliyorum buradan. 90'ın tam tersi olan eksi 90 yönüne yönelecek. Başlatıyorum. Bak karakterim sağ, sol, yukarı, aşağı yöne hareket etmeye başladı. Benim istediğim yönde benim karakterim hareket ediyor. Şimdi sıra geldi. Benim kodlarımda Pac-Man'imin bak şu an hareket ettiği zaman duvara çarpıyor. Duvarın içinden geçiyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani bir değişiklik yok. Diyorum ki bu duvara çarpmasın. Pac-Man'im duvara çarptığı zaman ölsün istiyorum. Diyorum ki eğer benim Pac-Man'im şu duvara çarpıyor ise başlangıç konumuna gelsin ve puanını 0 yapsın istiyorum. Eğer bak komutlarımdan eğer ne olacak? Algılamaya geliyorum. Diyorum ki rengine dokunuyor mu? Hangi renge? Bak duvarımın rengi siyah olduğu için diyorum ki siyah rengime dokunuyorum. Eğer buradan siyah rengi bulamıyorsanız bunun üstüne tıkladığınızda şu altta seçme aracı var. Buradan geliyorsun. Diyorsun ki şu renk. Seçtim siyah. Siyah rengine dokunuyor ise ne yapacak? X'i 20, Y'si eksi 8 konumuna gönderecek. Hareketlerden X'i 20, Y'si eksi 8 konumuna Pac-Man'i gönderecek ve puan değişkenini 0 yapacak. Değişkenimi 0 yap. Hangi değişkenimi 0 yap? Puan değişkenimi 0 yap. Bunu ne zaman yapacak? Bunu sürekli yapacak. Her zaman tekrarlayacak bunu. Geliyorum. Sürekli tekrarla. Ve bunu tabii ki de yeşil bayrağı tıkladığımda tekrarlayacak. Bak geldi. Başlatıyorum. Yeşil bayrak başladı. Bak şu an siyaha değdiği an buraya getirdi beni. Tekrardan buraya yönlendirdi. Bu tamamdır. Buraya çarptığım zaman ölecek. Diğer türlü devam edecek. Sonrasında benim Pac-Man'im şuna temas ettiği zaman, elmaya temas ettiği zaman puanımı 10 arttıracak. Geliyorum elmaya. Elmaya yazacağım kodumu. Yeşil bayrağı tıkladığında bunu aldım. Elma sabit. Herhangi bir yerde doğacak. Tabii ki de herhangi bir yerde doğmayacak. Elmam sürekli farklı farklı yerlerde doğacak ki benim Pac-Man'im bunun peşinden gitsin. Harekete geliyorum. Rastgele konuma git diye bir kodum var. Bunu aldım. Bak her yeşil bayrağı tıklamamda benim elmam farklı farklı yerlere gidiyor.
Sonrasında benim Pac-Man'im ile elmam üst üste geldiği an, birbirine dokunduğu an elmam kaybolacak ve Pac-Man'imin puan hanesine 5 puan 10 puan eklenecek. Sürekli tekrarlayı alıyorum. Sürekli tekrarların içerisine algılamadan fare imlecine değiyorum var bak burada. Ben fare imlecine değiyor muyu aldım. Bunu eğer'in içerisine ekleyeceğim. Diyorum ki eğer fare imlecine değiyorsa, fare değil de Pacman karakterim, yani şuna. Bu karaktere değiyor ise benim elmam değişkenimden puan değişkenimi bir kadar arttır kodumu alıyorum. Ne kadar arttırsın? Her çarpmasında 10 puan yapsın. Elmaya her çarpmasında. Her çarpmasında 10 yaptı. Sonrasında elmam rastgele başka bir konuma gitsin. Yedikten sonra elmam kaybolsun istiyorum. Rastgele bir konuma gitsin. Hareketten rastgele konuma git kodunu aldım. Bunu da sürekli tekrarların içerisine attım. Şimdi benim karakterim, Pacman karakterim elmaya dokunduğu an başlatıyorum. Bak durdurdum. Elmaya dokunduğu an puanını 10 kadar değiştirdi. Elmayı da başka rastgele bir konuma yönlendirdi. Şimdi bir tane elma bana yeter mi? Yetmez. Ben bu elmanın aynısından sağ tık yapıyorum. Kopyasını çıkart dedim. Ekranın bir sürü yerlerine bundan rastgele ekletiyorum. Kopyasını çıkart, kopyasını çıkart. Bir sürü. Başlattığım zaman bunların hepsi ekranın farklı farklı noktalarına gitti. Ama bakın farklı noktalarına gittikten sonra elmalarımın bazıları şuradaki siyah çizginin üzerine denk geldi. Bu siyaha çarptığım zaman benim Pac-Man'im ölecek. Pac-Man'im öleceği için bu siyah noktaların üzerinde olan elmaları ben alamıyorum. O yüzden diyorum ki bu elmalarım da siyah noktaya gitmesin. Şuradaki yazdığım kodda rastgele konuma git dedim ya. Eğer diyorum benim elmam kontrolden eğer siyah rengine temas ediyor ise benim elmalarım, rengimi seçiyorum. Siyah rengine temas ediyor ise başka rastgele bir konuma gitsin. Çünkü siyahın üzerinde kalmasını istemiyorum. Rastgele konuma git. Bunu da sürekli tekrarla. Yeşil bayrağı tıkladığımda diye başlasın bu da. Şimdi başlattım, durdurdum. Bak bunu bir tek şu elma için yaptım. Şu daha sonradan eklediklerimi siliyorum.
Burada bir tane elmam var. Şimdi bunun kopyasını çıkartıyorum. Bu kadar elma yeter. Bastığım zaman şu an artık hiçbir elmam siyah noktaların üzerine temas etmeyecek. Her elmamı yememde benim Pacman karakterim bak şu an olduğu gibi 10 puan alacak. İstediğim yönde bunu hareket ettirebilirim. Pacman'im sol, sağ, aşağı, yukarı her yere hareket ediyor. İstediğim yönde hareket ettirebilirim. Pacman oyunumuz bu kadar. Bunun geliştirmesini siz yapabilirsiniz. Mesela dersiniz ki eğer puan karakteri 1000 olursa, puanım değişkenim yani 1000 olursa bir sonraki level'a geç dersiniz. Bir sonraki level'da daha karışık bir arka plan yaparsınız. Pacman'in hızını daha hızlandırırsınız. Elma yerine mesela elma yerine bir yarasa koyarsınız. Yarasa puan değişkenimi 10 kadar değiştir değil de eksi 10 kadar değiştir derseniz bu sefer de yarasaya her çarpmasında puanı 10 azalacaktır. Yani eksi 10 eklemek demek puanından 10 puan çıkarmak demektir. Puanı sürekli 10-10 azalacaktır. Bu da ona bir ceza olmuş olacak. Oyunumuzun içerisine ceza da ekleyebiliriz. Pacman oyunumuzun tamamının yapımı bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.